Bu haritaya baktığınız zaman biraz daha depremle konusunda kafası rahat bir bölge var mı?
Var.
Neresi? Ankara, İstanbul'a, İzmir'e ve birçok yere göre biraz daha
Daha rahattır. Şimdi İzmir, buralar dünyanın sismik olarak kıtalar üzerinde bulunan en faal alanıdır.
o kadar.
O kadar. En faal alanıdır. Taş çatlasın 7-7,5'tur.
Daha ne çatlayacak taş hocam?
Yani önce İstanbul, ikinci İzmir. Adana tehlikededir. Hatay daha büyük tehlikede.
Adana'daki şu anda beklediğimiz depremin büyüklüğüne dair bir fikrimiz var mı? Neden soruyorum biliyor musunuz? Sizin uyarılarınızdan sonra Adana'da insanlar artık sokakta uyumaya başladılar. Evlerine girmiyorlar.
Ömür boyu evlerinin dışında mı yatacaklar? Maksat evine girmemek değil, evini sağlamlaştırmak.
Bu kadar çok deprem oluyor bizim kara parçası üzerinde. Bunların İstanbul depremini asla tetiklemediği söylenebilir mi? Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Türkiye bir deprem ülkesi diyorsunuz ya.
Evet.
Türkiye'nin neden deprem ülkesi olduğunu anlatan bir harita var. Bu harita bize tam olarak ne söylüyor?
Bu harita bize şunu söylüyor. Türkiye faal faylarla parçalanmış bir kütledir. Çok önemli.
Bu haritaya baktığınız zaman biraz daha depremle konusunda kafası rahat bir bölge var mı?
Var.
Neresi?
Konya'nın kuzeyi. Konya'nın kuzeyine doğru git. Çünkü Karaman'da güneye yakın geliyor. Orada da depremler olabilir. Nitekim Niğde'de oldu.
Evet. Mesela Nevşehir, Yozgat, Niğde buralar biraz...
Bunların hepsinin içinden küçük küçük faylar geçer.
Ama
Yani Kuzey Anadolu ve Doğu Anadolu ile mukayese edilirse daha küçük olan faylar geçer. Bu fayların hepsinin üzerinde faal hareket vardır. Ve bu hareket Kuzey Anadolu ve Doğu Anadolu fayı kadar olmasa bile bunlar yavaş ilerleyen faylardır.
Ankara, İstanbul'a, İzmir'e ve birçok yere göre biraz daha...
Daha rahattır ama mesela Ankara'da da bir deprem olduydu. Çünkü orada da kuzey-güney bir fay geliyor.
Ama bir İstanbul, İzmir'de değil.
Aynı zamanda su bir İstanbul değil. Hayır, İzmir'de değil.
Bu haritaya baktığımız zaman ben İzmir'i de böyle çok riskli, kıpkırmızı görüyorum o bölgeyi.
Evet, çünkü şimdi İzmir orada önce bütün Batı Anadolu'yu anlatmak lazım.
Bize şu İzmir'i anlatsanıza. Buyurun.
Batı Anadolu, Ege ve Yunanistan. Bunlar karalar, yani kıtalar üzerinde diyelim. Çünkü Ege Denizi suyun altında ama hala bir kıtasal kütledir. Buralar dünyanın sismik olarak kıtalar üzerinde bulunan en faal alanıdır.
O kadar.
O kadar. En faal alanıdır. Şimdi dikkat ederseniz bu harita üzerinde kuzeyden başlayalım. Şimdi önce Kuzey Anadolu fayının güney kolu Bursa'dan geçer, Manyas üzerinden Edremit'e doğru, Bababurnu'na doğru uzanır. Onun boyunda havzalar vardır. İşte Bursa Havzası, Ulubat Havzası, Manyas Havzası gibi havzalar vardır. Onun hemen güneyinde Simav Havzası vardır. Ki Simav'da da geçmişte depremler olmuştur.
Simav'ı devam edin batıya doğru Bakırçay Havzası'na gelirsiniz ki Bergama'nın bulunduğu yerdir. Onun güneyine geçerseniz Alaşehir Rifti. Rift dediğimiz şey iki tane normal fay arasında sınırlanmış bir çöküntü havzasıdır. Bunların oluşum sebebi bütün Batı Anadolu senede aşağı yukarı 2-2,5 santimetrelik bir hızla kuzey-güney açılmaktadır. Ve bu parmaklarım arasında kalan boşluklar orada gösterilen en faal deprem alanlarına karşılık gelir. Mesela 1899'da muazzam bir deprem olmuştur. Büyük Menderes'te Aydın, Maydın falan yıkılmış.
Kaç olmuş hocam büyüklüğü?
Onu tabii bilemeyiz. Çünkü o zaman enstrüman falan yoktu ama hiç kuşkusuz 7'nin üzerindeydi. Şimdi dedik ki Simav'ın güneyine geldiğinizde Gediz veya Alaşehir Rifti vardır. Bu Alaşehir Rifti dikkat ederseniz gelir Manisa üzerinden İzmir'e ulaşır. Dolayısıyla İzmir bu gerilme havzasının bir parçasıdır. İzmir'de yalnız bir de kuzey-güney fayları var.
Yapma hocam, ne yapıyorsun ya?
Evet. Bunlar üzerinde deprem oldu.
Yani İzmir'de her yer fay hattı o zaman.
Tabii. O İzmir'in o güzel manzarası, körfezinin olması, Karaburun'un kuzey-güney uzanması o kuzey-güney faylar yüzündendir. Onun güneyine geldiğiniz zaman Küçük Menderes Rifti'ne geliyorsunuz. Küçük Menderes Rifti hemen güneyinde Büyük Menderes Rifti'nden daha küçüktür ama onun üzerinde depremlerimiz vardır.
İzmir bu söylediğinize göre İstanbul'dan daha deprem...
Hayır. Hayır, İstanbul'dan daha çok deprem alır. Daha sık deprem alır ama depremleri daha küçüktür. Yani taş çatlasın 7-7,5'tur.
Daha ne çatlayacak taş hocam?
Yani tabii diyorum size buraları bütün dünyadaki kıtaların en faal deprem alanıdır. Onun güneyindeki Büyük Menderes ta Denizli'den başlar, gelir Aydın, Aydın'dan Söke, oradan denize çıkar.
Bu Kuzey Ege'deki adaların durumu nasıl? Mesela Bozcaada, Gökçeada.
Bunların hepsi Kuzey Anadolu fayının güney uzantısının üzerindedirler. Buralarda da deprem olur.
En son ne zaman olmuş buralarda? Yani şu anki risk ne? Yakın zamanda böyle bir beklenti var mı?
İşte yakın zamanda altılık oldu Bozcaada'da.
Ne zaman oldu?
Yani 1-2 sene oldu yanılmıyorsam.
Yeni beklenen bir deprem var mı?
Vallahi onu söylemek mümkün değil ama tekrar ediyorum, burası deprem açısından en faal bölge.
2013'te olmuş.
Evet işte buyurun.
6.2.
Yani
Bu o bölgede olabilecek en yüksek depremlerden biri değil mi?
bu yok. Daha büyük de olabilir burada. 7'ye kadar, 7-7,5'a kadar olabilir oralarda. Oradan güneye inelim. Gökova veya Kerme Körfezi. Onun üzerinde koskoca bir fay vardır. Orada bir sürü deprem olmuştur. Tarihte Bir sürü yer orada yıkılmış. Knidos falan filan buralar tahrip olmuştur.
Adana ile ilgili sizler bilim insanları sürekli bu Kahramanmaraş depreminden sonra uyarıda bulunuyorsunuz. Hatay, Adana, Hatay, Adana.
Evet, bizim Malatya depremi dediğimiz aslında Elbistan fayı üzerinde olmuş olan depremi alırsak o batıya doğru gider, güneybatıya doğru döner ve Adana havzasını oluşturan fay sisteminin bir parçasıdır. Çünkü üçlü ekleme geliyor, bağlanıyor. Dolayısıyla Adana tehlikededir.
Bir başka meslektaşınız diyor ki Adana'da böyle bir deprem beklentisi yok. Tarihsel olarak çünkü böyle bir sıklıkla olmaz.
Bu faylar yavaş hareket eden faylar. Çok yavaş hareket ettikleri için deprem aralıkları çok büyük. 1000 seneyi falan buluyor. Biz buraların deprem tarihini çok iyi bilmiyoruz. Süryani kayıtlarında var, Ermeni kayıtlarında var. Bunların çok ciddi birisi tarafından ele alınıp deprem tarihçesinin çıkartılması lazım buraların.
Haklı olabilir diyorsunuz yani.
Hayır, haklılığı şurada, sık aralıkla olmuyor. Kesin doğru dediği.
Zemini de ama size göre tam tersini söylüyor. Adana bölgesinde o civardaki zemin, ben teknik şeyleri bilmiyorum söyledim ama sağlamdır demeye getiriyor.
Doğru diyor. Ama deltanın üstündeki zemin değil. Şimdi Adana kısmen Çukurova'nın üzerine yayılır. Orası değil. Kayaç üzerinde olan, yani oradaki Miyosen yaşlı kireç taşları üzerinde olanlar tamam. Benim dediğim daha doğuda. Benim dediğim Karlıova'nın biraz batısından al, aşağıya Pütürge masifine gel, Pütürge'den Bitlis'in kuzeyinden geç, oradan Hakkari'ye in, bütün İran sınırını tara, Ağrı'ya gel, Ağrı'dan tekrar Karlıova'nın batısına bağlan. Orada çizilen alan bizim Doğu Anadolu yığışım karmaşığı dediğimiz yer. Bunlar yumuşak kayalar. Onun için Doğu Anadolu'daki depremler belirli hatlar üzerinde değil, muhtelif faylar üzerine dağılıyor. Bir Kuzey Anadolu fayı gibi, bir Doğu Anadolu fayı gibi çok belirgin hatlar yok Doğu Anadolu'da. Her tarafta deprem oluyor. Ve depremler çeşitli. Kuzey-güney olanlar normal fay. Doğu-batı olanlar bindirme fayları. Kuzey-doğu, güney-batı veya kuzey-batı, güneydoğu olanlar yanalatım.
Hatay da tehlikededir dediniz.
Hatay, şimdi Hatay daha büyük tehlikede. Çünkü burada gerilmenin en çok biriktiği yerler tespit edildi. Şu anda en büyük tehlike Hatay'ın hemen güneyindeki bir alanda oluyor. Orada bir doğu-batı gerilmeli bir deprem bekleyebiliriz.
Hatay'ın güneyi dediğiniz Suriye artık.
Evet. Evet, hemen tabii yani muazzam.
Ama Hatay'ı da etkileyecek.
Orada bir deprem bekliyoruz. Bir de Doğu Anadolu fayı üzerinde. Onu bilmek çok zor.
Büyük bir deprem bekliyoruz. Onu bilmek mümkün.
6'dan büyük.
7'den büyük mü?
Olabilir ama bilmiyoruz. Fakat ciddi bir gerilme birikimi var. Onu biliyoruz.
Adana'daki şu anda beklediğimiz depremin büyüklüğüne dair bir fikrimiz var mı?
Vallahi oradaki taş çatlasın olsa olsa 6 civarında olur diye düşünüyoruz ama bilemeyiz. Çünkü buradaki fayların davranışları hem yavaş, hem çok aralıklı, hem çok iyi bir deprem kaydı yok elimizde buralarda.
Neden soruyorum biliyor musunuz? Sizin uyarılarınızdan sonra Adana'da insanlar artık sokakta uyumaya başladılar. Evlerine girmiyorlar.
Ömür boyu evlerinin dışında mı yatacaklar? Maksat evine girmemek değil, evini sağlamlaştırmak. Eğer eviniz sağlamsa hasar görebilir ama sizi öldürmez. Evinizi sağlamlaştırmaya bakın. Bu her yer için aynıdır. Ben Yeşilköy için söylüyorum. Son derece tehlikeli bir yer. Ama eviniz sağlamsa ölmezsiniz. Tuzla için aynı mesela sanayi tesisleri var. Bir sürü şeyler, binalar falan filan var. Orada da eğer binanız sağlamsa, makinalarınız, bilmem neleriniz, neyiniz varsa iyi rapt edilmişse zarar görür ama işçiyi de öldürmez, sizi de öldürmez.
Bu haritaya baktığınız zaman
Önce İstanbul, ikinci İzmir.
İzmir. Ben sanki yanlış mı görüyorum hocam? Hakkari bölgesinde de böyle bayağı büyük ve şey bir fay hattı var mı?
Hakkari'den başla, Diyarbakır'ın kuzeyinden geç. Lice'deki depremi hatırlıyor musun? 1976 depremini. Oradan dön, Adıyaman, Gaziantep'in kuzeyinden Hatay'a bağlan. Arap kütlesinin Anadolu'yu sıkıştırdığı hat mevcut.
Büyük bir deprem üretecek bir şey galiba bu, değil mi?
7,6 mı ne ürettiydi hatırlamıyorum yani.
6.6 hocam.
Lice 6
1975.
70, 75 mi? 76'da yayınları yapıldıydı.
Ben sanki Hakkari'nin üstündeki fay hattını onu bir gösterebilir misin?
O Zagros'tan gelen bir hat. Zagros'ta bir sürü büyük depremler olur. 7, 7,5 falan gibi depremler olur orada. Ama bu tür faylar hiçbir zaman böyle 8, 8,5 üretmez bunlar.
Bizim ama yıkım için 8,5'a ihtiyacımız yok mu?
Hayır, hayır. O başka dava tabii. Yani gene dediğim gibi bu mühendislerin karar vereceği bir şey.
Bizim 7 oldu mu yollar falan kopuyor hocam.
Evet. Maalesef.
Bu kadar çok deprem oluyor bizim kara parçası üzerinde. Bunların İstanbul depremini asla tetiklemediği söylenebilir mi?
Söylenir. Çünkü bu meydana gelen depremlerin üzerinde meydana gelen yer değiştirme sönümleniyor gelene kadar İstanbul'a. Anadolu levhası bunu yutuyor. Oradaki faylarda küçük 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 şeyler oluyor. İşte Niğde'de deprem oluyor, bilmem nerede deprem oluyor falan. İstanbul'a gelene kadar bunlar yutuluyor. İstanbul çok uzak. Ama İstanbul'un yeteri kadar zaten bela var başında. Yani ikinci belaya ihtiyacı yok. Kafa TV'de bir deprem özel yayını yaptık.
Bu deprem özel yayınında hem depremden zarar görenlerin üzüntüsüne katıldık, hem bilim adamlarının buradan neler öğrenebileceğini tartıştık. Halkın da yanlış bilgi almaması için elimizden geleni yaptık. Teşekkür ederiz. Bir sene minimum bu tür depremler olacaktır buralarda. Arnavutköy nispeten sağlamdır. Başakşehir, Bayrampaşa, Esenler o neresi?
Esenler,
Eyüp Sultan sakat. Fatih'in altı sağlamdır. Gazi Osman Paşa, Kağıthane çok sakat.
Kağıthane, o kadar.
Evet, ya altı alüvyon tamamen.
Sancaktepe,
O neresi be? Ne kadar çok semt türemişiz.
Sultanbeyli,
İyi sallanacak yerlerden. Çünkü her şeyi İstanbul'da biriktirirse sen Türkiye'nin başı derde girer.
bugünkü gibi.
Aynen öyle.
Bir takım deprem hurafeleri var.
Hiç alakası yok. En küçük bir alakası yok. Hayvanlar o bizim öncü dediğimiz küçük sarsıntıları bizden daha iyi hissediyorlar. O deprem esnasında depremden hemen önce olabilir. O tam zırvalık.